Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Excel iki bin on altı programında ayrı yazılmış hücrelerdeki isim, soyisim, kimlik numarası gibi verilerimizi kayıpsız bir şekilde nasıl düzenliyoruz beraberce göreceğiz. Hadi başlayalım. Anlatıma başlamadan önce her zaman olduğu gibi sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşıp kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi anlatıma geçelim. Burada ben liste hazırladım zaman kaybedilmemesi için. Bizim sıklıkla kullandığımız birleştir ortala diye şurada bir seçeneğimiz var. Bunu şöyle boş bir hücredeyken şu hücrenin üç tanesini ben seçiyorum. Buraya birleştir ortala dediğim zaman zaten burada şekli çıktı gördüğünüz gibi. Bunu problemsiz bir şekilde birleştiriyor. Ancak bu işlemi içinde veri yokken yapar. Veri varken nasıl yapıyoruz? Diyelim ki şu hücreleri ben birleştirmek istiyorum. Yine aynı noktada birleştir ortalaya tıkladığım zaman bana diyor ki hücreleri birleştirme yalnızca sol üstteki değeri korur, diğerlerini atar. Yani şunu demek istiyor. Gül çırayı ben korurum, diğerlerini silerim, bilgin olsun diyor. Tamam dersem sadece onu koruyor, diğerlerini atıyor. Peki bu gibi durumlarda biz ne kullanacağız? Burada bir basit bir formülümüz var. Çok da zor değil. Mantığını öğrendikten sonra rahatlıkla kullanabileceksiniz. Onu da burada Ahmet Batum kimlik numarası gibi şeklinde ben buraya bunları birleştirdim. Şimdi bu tür işlemlerin nasıl yapıldığını görelim. Şimdi burada ben şu hücreye tıklayayım mesela. Burada da bunu yapalım. Hatta üç tane de olabilir, iki tane olabilir. Mantığı aynı ama onu bilin. Şimdi Gül Çıray Bekar'ı şuraya bir tane de kimlik numarası yazalım şöyle rastgele. Bu da bunun kimlik numarası. Ortalayalım şöyle. Ortaya da alalım. Şimdi buraya tıkladıktan sonra ben formülü bu hücreye yazacağım. Şurada formül çubuğuma geliyorum. Eşittir diyorum. Shift tuşuna bastıktan sonra yukarıdaki numaralardan sıfıra bastığımızda eşittir yazar. Hemen buraya birleştir yazıyorum. Zaten birkaç harfini yazınca kendisi geliyor. Buradan bunu seçiyorum. Şimdi diyor ki ne birleştirmek istiyorsun diyor. Bunun anlamı bu. Şimdi ben de diyorum ki şuradaki A altı hanesi buraya tıklıyorum. Buraya yazdı gördüğünüz gibi. Daha sonra noktalı virgül diyorum. Tabi yine şu alt kısımda bunu nasıl yapacağımıza dair de bir bilgi veriyor. Noktalı virgül diyorum. Noktalı virgülü shift tuşuna basılı tutarak enter tuşunun hemen solunda yapıyorum. Daha sonra diğerini de yapayım. Size başka bir şey daha göstereceğim. Bekar dedim ben. Parantezi de kapattım.
Daha sonra Enter dedim. Şimdi burada bir şey yaptı arkadaşlar. Ne yaptı? Birleştirdi. Bu birleştirme işlemini yapmaması için ne yapmamız lazım? Hemen buradan burayı seçip buradan şu A altı iki nokta üst üsteden sonra tırnak işareti koyuyoruz. Tırnak işareti Escape tuşunun sol tarafta klavyemizde üstte, ona bir defa tıklıyoruz. Boşluk tuşuna bir defa tıklıyoruz. Boşluk veriyoruz. Tekrardan Escape tuşunun altındaki tırnak işaretine tıklıyoruz. Bunu yaptığımız zaman ne oluyor? Buradaki e, harflerin arasına, kelimelerin arasına boşluk koyuyor. Daha sonra şu kısma yine iki nokta, pardon noktalı virgül koyuyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapıyor? Aradaki boşluğu koruyor. Enter diyorum. Şu anda Gül Çıray Bekar diye bu boşluğu korudu. Peki şimdi ben buraya T C kimlik numaramı da eklemek istiyorum. Yine aynı noktaya tıkladıktan sonra e, bu formüle devam edeceğim. C altıdan sonra hemen noktalı virgül yapıyorum. Tırnak işareti açıyorum. Ve burada tırnak işaretinin içinde şurada gördüğünüz slash işareti eğer mesafeli olsun diyorsanız burada iki tane boşluk, hatta üç tane verebilirsiniz. bir, iki, üç. Ben gözüksün diye yaptım bunu. Slash işaretini attım. Yine bir, iki, üç dedim. Ve buradan yine tırnak işaretimi ekledim. Şimdi bu araya yine ben boşluk verdim. Daha sonra iki nokta, pardon noktalı virgül, iki nokta aklım aldı benim. Bunu da seçtikten sonra en son şimdi ben burada geliyorum. Şuradaki kimlik numaramızı seçiyorum. Daha sonra da Enter tuşuna basıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi hücrelerimizi bozmadan birleştirmeyi kolaylıkla yapabiliyoruz.